Merhabalar Dünya Gazetesi ve Dünya T V dostları. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Sağlıklar, e, inşallah yerindedir. İnşallah keyifle geçen günlerde, e, hani işleriniz de yolundadır diyerekten bugün tekrardan, e, kıymetli bir dostumu, değerli bir konuğumuzu ağırlıyorum. Eski bir beyaz yakalı, şimdi danışmanlık, eğitmenlik başta olmak üzere daha çok profesyonel bilgi hizmetleri alanında çalışan Consult Saga'nın kurucusu Can Demirağ'la birlikteyiz. Can, hoş geldin.
Merhaba Cüneyt, hoş bulduk. Ee, teşekkür ediyorum öncelikle beni davet ettiğin için. Seninle burada yeniden bir kanalda birlikte olmak çok güzel.
Aynı şekilde. E, şimdi, e, Can, e, Endüstri Radyo'da da program yapıyor. Benim Endüstri Radyo'daki programlarından da sevgili dostum. Tabii finans sektöründe yollarımız keşi-, kesişti zamanında. E, gerek Garanti Bankası olsun, gerek sonrasında, e, işte çeşitli sigorta şirketleri olsun. E, kendisi aslında bir sigortacı diye tabir edebiliriz. Yani eski beyaz yakalı dönemde sigortacı diye tabir edebiliriz. Bugün de, e, böyle farklı başlıklardan konuşayım istiyorum. Yani güncel vakalarımız tabii ki bir tarafta hayat devam ediyor. İşte, e, cari denge noktasındaki datalar geliyor. İşte finansal istikrar raporu yayınlanıyor ama onunla ilgili zaten konuşuyoruz ve hani piyasada çok fazla yorum var. Ben biraz o yüzden arada sırada böyle yani bir es verip böyle biraz farklı taraflara da değinelim istiyorum. Kaldı ki Türkiye'de sigortacılık sektörü biliyorsun aslında çok kıymetli. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarından, Osmanlı'nın son döneminden beri o Galata bankerleriyle birlikte oralarda biliyorsun hani kurulan çok fazla şirketimiz var ama o günden bu yana hani aslında çok önemli dememize rağmen, e, finansal hizmetler sektörünün içerisinde payı maalesef gayri safi yurt içi hasılada yüzde ikiyi bir türlü geçemiyor. E, bunun arkasındaki hani, e, dinamikleri de aşağı yukarı hepimiz zaten hani işi takip edenler biliyoruz. Öncelikle tabii sigortacılık sektörümüzün neredeyse yarısı kasko veyahut da taşıt sigortalarından geliyor. Yani o yüzden aslında belki biraz egzajere olacak ama hani bir sigortacılık sektörü var mı diye belki hani başlıyor olmak lazım. E, istersen sen kısaca biraz kendinden bahset.
<laughs>
Sonra da sigortacılıkla ilgili Türkiye'de sen hani resmi nasıl görüyorsun? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Hani Türkiye'de sigortacılığın gelişimini, e, özellikle dağıtım kanalı tarafında biliyorsun acentelerin sayısı neredeyse yarı yarıya düştü ama e, diğer taraftan senin de uzmanlık alanın dağıtım kanalları çok ciddi çeşitlenip artmaya başladı. E, sana bırakayım buradan, istersen sen sözü alabilirsin.
Çok teşekkür ediyorum. Önce kısaca kendi sigorta geçmişimden bahsetmek istiyorum. Ben iki bin bir yılında beyaz yakalı olarak ilk işe başladığımda aslında sigorta sektörü benim ilk iş tecrübemdi. Ee, o ilk sigorta sektöründe e, böyle işe alındım, oturdum masaya. Bana ilk böyle etrafındaki arkadaşlarımın söylediği şey şuydu: sigorta sektörüne hoş geldin, artık buradan hiç çıkamayacaksın dediler. Ve sonunda da o Türk filmlerinde olan bir nıhaha diye bir gülüş vardır ya. O tarz ona benzer bir gülüş atmışlardı. Ben tabii o zaman o genç dinamik kafayla olur mu canım falan derken şu an yıl iki bin yirmi üç, gördüğün gibi hala seninle sigorta konuşuyoruz. Dolayısıyla çok da çıkabilmiş değilim. Böyle hafiften kendini önce sevmediğiniz ama daha sonradan böyle sevdiren bir şarkı gibi, e, gerçekten de severek yaptığım bir iş.
Ve ben e, kısaca aslında farklı farklı hani sigorta şirketlerinde çeşitli alanlarda çalıştım. Onu söyleyebilirim. Hem pazarlama alanında hem alternatif dağıtım kanalları, e, işte operasyon yönetimi, çağrı merkezi yönetimi gibi. Daha sonradan da senin de biraz önce bahsettiğin gibi Consult Saga'yı kurduk ve gerçekten sigorta şirketlerine verdiğimiz danışmanlık ve eğitimler şu anda bizim e, işimizin büyük bölümünü oluşturuyor. Şimdi sigorta sektörüne gelirsek ben tabii iki bin birden itibaren e, bunu yorumlayabileceğim ama az çok böyle daha öncesinde biliyorum. E, böyle o zaman da öğrendiğimiz kadarıyla. Gerçekten sigorta sektörü ben iki bin birde ilk sektöre girdiğimde de hep şöyle bakılan bir sektördü. İşte dediğin gibi gayri safi milli hasıladaki oranı çok düşük diye aslında e, yurt dışı yatırımcılar açısından çok büyük bir pazar, potansiyeli çok yüksek diye baktığımız bir noktadaydı. Bugün ne geldiğimizde yaklaşık yirmi yıl geçtikten sonra hala aslında e, aynı noktadayız. Hala potansiyel olarak bakılıyor, bakılıyor. Ama tabii hani biraz ülkenin normal gidişatına da tabii ki yatırımcılar, yabancı yatırımcılar içeride var sigorta sektöründe. E, biraz böyle şey açısından baktığımızda, <clears throat> dağılım açısından baktığımızda dediğin şey doğru. Sen kasko trafik dedin. Ben şimdi hani branş bazlı bunu eğer ayırmamız gerekirse şunu söyleyebilirim. Elementer tarafta gerçekten kasko ve trafiğin aslında ön planda olduğu, e, çok büyük adetlerde, yani hem adet olarak hem de tutar olarak, yani hani bakma mesela böyle işte gemi sigortacılığı, yangın falan onlar da var ama kasko ve trafik böyle insanların artık alıştığı ve neredeyse e, hani evet almamız gerekiyor dedikleri e, zorunlu <laughs> sigortalar gibi bakılan durumlar. Her ne kadar ülkede zorunlu sigortalar da yüzde yüz penetrasyona sahip olmasa da. Bir de hayat tarafı var. Hayat ve emeklilik tarafında da aslında orayı domine eden şey de kredi hayat sigortaları. Şimdi böyle baktığımızda hani kredi hayat sigortalarını da zorunlu sigortalar gibi sayarsak, çünkü yani krediyi almak için o an ihtiyacınız var ve alıyorsunuz. Ee, diğer tarafta işte trafik sigortasını zorunlu bir sigorta olarak sayarsak aslında e, senin dediğin şey çok doğru. Sigorta sektörü var mı? Bence var, evet, ama e, çok ufak bir yerde var. Kalan kısmını gerçekten bu zorunlu sigortalar birazcık domine ediyor, regüle ediyor, ya- şey bir şekilde yürütüyor, götürüyor. Lokomotifi orası diyebiliriz. Ee, şimdi tabii bunların oranı, bir de ayrıyeten şöyle bir durum var. Bir de acente tarafında ve dağıtım kanalı tarafında bakmak lazım aslında. Ee, yine elementer tarafta baktığımızda, bunu değerlendirdiğimizde elementer tarafta aslında ağırlıklı acentelerin yine domine ettiği bir sektör var. Çünkü acentelerin o anlamda aslında müşteriyle olan ilişkileri de çok iyi. Gerçekten birebir müşterilere dokundukları, birebir müşterinin işlerini hallettikleri. Onlar için hasar kaydı açıyor, ne bileyim işte onların o hasarıyla ilgileniyor, arabasını çekiyor, yeri geliyor çocuğunu okuldan alıyor gibi gerçekten acayip bir müşteri deneyimi ve müşteri iletişim var o tarafta. Bunun sonucu olarak da tabii yüzde altmış yetmişler civarında acentelerin o tarafta bir payı var. E, Bu tabii kasko trafik dediğimizde bu acentler sadece hani sokak başındaki acentler gibi düşünmeyelim. Aynı şekilde aslında mesela bir araba alıyorsunuz. Araba aldığınız yerde hemen e, o araç otomotiv üreticisinin bir acentesi olabiliyor ya da anlaşmalı acentesi olabiliyor. Hemen oradan araçla ilgili sigortalarını satabiliyor. Benzer şekilde hayat sigortaları tarafında da domine eden yer aslında bankalar. Çünkü kredi alırken e, kredinizle birlikte bir şekilde e, şeyi de alıyorsunuz. E, hayat sigortasını da oradan anında alıyorsunuz. Hatta aldığınızın farkına bile varmıyorsunuz. Asıl sıkıntı o.
Evet.
Bu şekilde dağıtım kanalı.
Normalde aslında regülasyon gereği hani bankaların sana hani bunu hani önermesi gerekiyor.
<clears throat>
Aynı bankadan almak zorunda da değilsin. E, geçmişte hazinenin koyduğu yönetmelikler şimdi S D D K diye geçtiğimiz hani sigortacılık denetleme düzenleme kurulu ama çoğu müşteri bunu bilmediği için dediğinde doğru.
Tabii. Tabii, tabii. Bilenlerde de şöyle bir durum var. Şimdi kim uğraşacak dediğimiz bir süreç var. Bundan da tabii yani bundan da hani ticari kurumlar genel olarak faydalanabiliyorlar. E, verdiğiniz bir para var. Zaten aslında amacınıza ulaşmış oluyorsunuz. Amaç orada sigortayı almak değil, amaç orada krediyi almak. Dolayısıyla e, bunu almış oluyorsunuz. Şimdi burada baktığımızda biraz da hani senin dediğin sigorta sektörü var mı? Evet, vallahi var gerçekten ve gelişiyor. Hani ben yıllar içerisinde bunun gelişimini görüyorum ama şunu söyleyebiliriz ki hala istendiği oranda bir gelişim yok. Yani biz e, Türk insanları olarak diyeyim, gen- yani geneli kastediyorum aslında, tabii ki bunu yapmayanlar da var. Gidip de ya başıma şöyle bir risk gelebilir, ben bu riski mutlaka bir garanti güvence altına almalıyım, o zaman gidip bir sigorta alayım demiyoruz. Yani özellikle mesela hayat sigortaları için kimse kendisine ölümü ya da o kazaları yakıştırmıyor. E, ne yapıyoruz? Biz burada hani ya böyle başıma bir şey gelirse deyip de yol almıyoruz. Ne zaman yol alıyoruz? Bir, zorunluysa, işte D A S K gibi, trafik sigortaları gibi, işte kredi hayatta olduğu gibi bir şekilde. E, ya da böyle aklımız hani o kültür biraz daha yavaş yavaş bozuluyor ama böyle kaza yaptım, dur kazamı acaba sigortadan geçirebilir miyim, bir sigorta yapabilir miyim diye böyle, şimdi şu anda bunlar tabii ki engelleniyor ama bir on sene önce böyle şeyler yoktu. Ancak o zaman aklımıza geliyor. E, sigorta için ödenen prim bizim açımızdan sanki mutlaka karşılığında bir şey, bir böyle maddi bir şey almamız gerekiyormuş gibi bakıldığı için sigorta satışları biraz daha düşük kalıyor. Halbuki o primle satın aldığımız şey bizim başımıza bir şey gelirse bunu tazmin edebileceğimiz garantisi. Yani tazminatı almıyoruz aslında. Bizim belki buradaki bilinç olarak en fazla öğrenmemiz, üzerine değinmemiz gereken şey o. Şimdi eğer bir kasko alıyorlar mesela, veriyorlar bir sürü e, prim. Eğer araba kaza yapmazsa tüh boşuna kasko aldık gibi bir yaklaşım içerisine girdi. Para ziyan gitmiş gibi görülüyor. Sanki o parayı verince onun kat ve kat fazlasını alacağız. Halbuki E, yani sen daha iyi biliyorsun, ekonomik olarak ticari firma öyle bir şey değil. Ticari firmanın kar etmesi gerekiyor. E, biz orada sigortacılar olarak aslında garantiyi satıyoruz. Bu bilinci yaymak gerekiyor. Ve bu bilinci yayarken de aslında çok fazla kurum var sigorta sektöründe. Onu da söyleyebiliriz. E, eğitim kurumları var, TESEV olsun, işte sigorta birlikleri var, acenteler birlikleri var, Brokerlar Derneği var, ne bileyim S D D K şimdi kuruldu. Gerçekten bu alanda bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ee, e, bir açıdan belki sen daha iyi yorumlarsın. O böyle hani Maslow'un hiyerarşiler e, piramidinde nereye denk geliyor sigorta? E, orada hani ben çok uzmanlıkla konuşmayayım ama insanların ilk tercihi olmuyor. Yani önce bir barınma, önce bir o e, şey e, kendi güvenlik ihtiyaçlarımız dedikten sonra sigorta sanki lüksmüş gibi yukarılara doğru gidiyor. E, burada tabii e, işte ekonominin nasıl olduğuyla, bizim yoksulluk seviyelerimiz nasıl olduğuyla da direkt birebir alakalı tabii.
E, doğru bir noktaya aslında getirdin ve bıraktın sevgili Can. Yani benim gözlemim, şahit olduğum ya da hani düşüncem, tabii bunu arkada hani bilimsel olarak teyit etmek gerekiyor ama sanıyorum iki tane orada temel hani güdü var ya da başka var. Bir tanesi tabii e, gayri safi yurt içi hasılanın içerisindeki paya atıfta bulunduğumuza göre oradan hareketle milli gelir, yani kişi başına düşen milli gelire de bakmamız lazım. Şimdi e, TÜİK'in istatistiklerine göre toplumun hani e, gelir seviyesinin son yüzde yirmilik diliminin ne kadar pay aldığı falan. Yani özetle o primleri ödeme gücüne hani haiz olman gerekiyor ki e, buradaki hani o alma, satın alma gücünü arttığı takdirde hani iştahın da artsın, yani niyetin artsın. Dolayısıyla bir tanesi bu. Tabii oradan hareketle tersten bakarsak, e, bunu ilk ben de e, Türkiye Sigorta Eğitim Vakfı'nda bir eğitimde söylemiştim. Yani Türkiye'de özellikle sağlık sigortaları biliyorsun yatarak veya da ayakta hani primler zaten uçmuş gitmiş durumda. E, kaskoda da zaten benzer bir senaryo. Demek ki satın alma gücüne göre aslında poliçe dizayn edilebiliyor olması lazım. O da customization, senin uzmanlık alanı. Yani müşteri segmentleri ya da müşteri bazında aslında poliçe üretebilmek. Yani kişinin durumuna has, özgü.
Hı hı.
Yavaş yavaş sektör o tarafa gelmeye başladı ama hala daha idealize edilmiş tarafta herhalde değildir. Sen de katılırsan. Bir ikincisi de e, biraz kadercilik anlayışı. Yani hani bu coğrafyanın hani e, yani doğasında ister istemez olan kadercilik anlayışı da sanıyorum e, bir, biraz etken burada. Tabii e, o perspektiften baktığın zaman hani e, İslami finans dediğimiz hani katılım bankacılığı perspektifinden baktığın zaman hani takaful dediğimiz hani e, İslami sigortacılık mantığı da Türkiye'de gelişiyor.
Evet.
O anlamda gidilecek aslında hala daha çok yerimiz var.
Hı hı.
Yani bu aslında bir gelişme ve öğrenme süreci diye düşünüyorum ben.
Değil mi? E, kesinlikle doğru söylüyorsun. Aslında e, şuna hep böyle sigorta şirketleri değinir. Ben de farklı farklı şirketlerde çalışma şansı bulduğum için açıkçası e, böyle farklı bakış açılarını da görme şansını elde ettim. E, genelde bakış açısı şu şekilde. Evet, kasko trafik tamam belli bir olgunluk içerisinde. Hayat sigortaları belli bir olgunluk içerisinde. Ve bunlar işte yüzde altmış yetmişlerini bir şekilde götürüyorsa eğer bu sektörün o payı alıyorlarsa E, o bunların payını düşürmek adına diğer alanlar ne olabilir? Burada birazcık kendilerini geliştirmek istiyor şi- sigorta şirketleri. Ne olabilir diye. İşte bir dönem mesleki zor, e, sorumluluk sigortaları aslında gündeme geldi. Hani onları birazcık yayalım dendi. İşte e, ne bileyim böyle ev si- böyle yangın sigortaları, işte konut sigortaları falan başka nasıl zenginleştirilebilir? Sağlık sigortalarına neler yapılabilir? E, işte evcil hayvan sigortaları da dahil olmak üzere aslında biraz burayı nasıl geliştirebiliriz kısmına baktı. E, sigorta şirketleri bu konuya hem sigortasının kurumları da aslında bu konuya gerçekten önem veriyor. Ama tabii e, hani gelişim var mı var ama ben hani bu son yirmi yılı yaklaşık değerlendirirsem hani çok da böyle istenen süper bir gelişme olmadı. Yani e, çok böyle e, o istatistiği şu an hani tam ezberimde değil ama atıyorum mesela hayat sigortaları yüzde seksenler civarında bir kredi hayat sigortaları bankalardan verilen yüzde seksenler civarındaysa şu an yetmiş beşlere düştü. Yani evet bir var gelişme. E, lakin bu gelişme tam böyle hani o düşünülen, hayal edilen noktada değil. Burada tabii e, yavaş yavaş belki şey e, böyle çeşitli kanallarla belki böyle dijital kanal artık şu an çok değişik bir teknolojik gelişme süreci içerisindeyiz. Ben hep böyle söylüyorum. Son yirmi yılda yaşadığımız teknolojik gelişmeyle ondan önceki iki bin yılda yaşadığımız teknolojik gelişmenin büyüklüğü hemen hemen aynıymış ki daha önceden o işte sanayi devrimleri bilmem ne devrimleri falan var. E bunlarla belki biraz daha zenginleştirilebilir. Bunları sektörde görüyoruz. İşte otomobiliyle işte araç sigortası, kasko ya da trafik almış birisinin, daha doğrusu kaskoların işte arabasını ne kadar iyi kullanırsa ona göre fiyatlamalar yapılması. Sağlık sigortasında işte sağlığına ne kadar önem veriyorsa, kaç adım attıysa ona göre fiyatlamalar yapılması gibi böyle daha yenilikçi şeyleri sektörde görmeye başladık. E, ama tabii hani biraz önce konuştuğumuz o e, ekonomik seviyelerinde aslında bir noktaya gelmesi lazım ki bunlar gerçekten bizim için satın alma noktasına gelsin. E, yani insanlar açıkçası mesela sağlık sigortasına para vermektense hasta olmadığını kabul etmeyi tercih edebiliyor. Yani öyle bir e, durumdayız şu an.
Tam o noktada ben hani e, aslında şöyle söyleyeceğim. Sanıyorum e, oradan da biraz aslında senin uzmanlık alanında şu anda verdiğin hizmetler tarafından hani bu iş daha ileriye nasıl götürülmeli soracağım ama e, sanıyorum bir e, sağlık sigortaları perspektifinden hasta olmamaya yönelik well-being uygulamalarının da aslında sanki böyle sektöre dahil edilmesi ve onların da sanki bir nevi böyle poliçe gibi e, belli paketlerin önden satılabilmesinin yolunun sanki açılması gerekiyor gibi ama biliyorsun E, sağlıkta reklam yapmak, satış hani mevzuat gereği sıkıntılı olduğu için yani e, engellendiği için aslında belli bir perspektifte e, orada sanki bir fikir jimnastiği gerekiyor gibi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani bir söyleyeceğim o. E, ikinci söyleyeceğim de hani e, o perspektiften yine baktığın zaman hani sigortacılık sektöründe e, hani dijitalleşmenin getirdiği etkilerin dışında bir de mikro iktisatta e, malum biliyorsun elastikiyetler vardır. Yani ürünün fiyatını sen ne kadar düşürsen düşür kimse gidip de koştu koştu tabut almak istemez değil mi? Ölümü düşünmediği için. Dolayısıyla e, hani mikro iktisat dersi alanlar bilirler.
Evet.
Dolayısıyla sigortacılık biraz ona da benziyor. Sanıyorum o yüzden pazarlama anlayışının biraz O perspektiften de değerlendiriliyor olmasında fayda var. Peki bu işi hani daha ileriye götürmek için senin de verdiğin hizmetlere dikkate alırsan mesela sigortacılık sektöründe mesela hangi alanlarda sence ihtiyaç daha fazla danışmanlıkta? E, sonuçta sigortacılık bir satış bazlı aslında organizasyon ve iş. Yani sürekli havuza para akması gerekiyor. Yani o prim dediğimiz e, hani kaynağın, likiditenin sürekli havuza akması gerekiyor ki arka tarafta o tazminatı, hasar prim oranlarını falan karşılayabilsin. E, o perspektiften baktığın zaman hani satış eğitimleri çok ön planda ama hani bu işin sence gelişimi nasıl olmalı eğitim ve danışmanlık perspektifinden?
Tabii.
İhtiyaç sence daha çok ne tarafta?
Evet. Ee, Şimdi aslında hani eğitimin sonu yok. Dolayısıyla her alanda mutlaka sürekli olarak eğitimi destekliyorum. Yani aslında böyle e, biz girdiğimiz eğitimlerde de bazen söylüyorlar. Diyorlar ki işte biz bu eğitimleri şöyle almıştık, böyle almıştık. Evet ama herhangi bir yerden eğitim almanızın aslında sonu yok. Yani e, bugün Can'dan eğitim alan kişi yarın Cüneyt'ten aldığında çok farklı şeylerle karşılaşabiliyor. Önemli olan şey burada onun size nasıl bir faydası olacağını en baştan karşılıklı böyle bir mutabakatla ilerletebiliyor olmak. E, demin söylediğin, bu, bu cevaba geçmeden önce demin söylediğin şeye çok ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Gerçekten fiyat elastikiyeti aslında e, sigorta sektöründe bizim değerlendirmelerimizde, araştırmalarımızda hep şu şekilde çıkıyor. E, özellikle zorunlu sigortalarda ya da böyle daha basit, daha kısa, herkesin aldığı böyle hap ürünlerde, işte biraz önce saydığım trafik gibi, D A S K gibi, e, böyle daha net hani ben bunu almış olmak için alayım dediğimiz yerlerde fiyat, fiyat elastikiyeti bir tık daha fazla. İnsanlar orada markaya bakmadan ucunu aslında almayı tercih edebiliyor. Çünkü önemli olan şey yanında olması. Diğer tarafta e, fiyat elastikiyetinden ziyade markanın ya da kurumun gücünün öne çıktığı sigortalar biraz daha böyle sağlık sigortaları, kasko gibi, işte diğer ya da bireysel emeklilik gibi hani o nasıl yönetirler bu tarz sigortalarda fiyata çok da insanlar, yani yine tabii ki fiyat elastikiyetimiz her zaman her yerde var ama e, bu sefer biraz önce senin dediğin gibi ekstra değerler öne çıkmaya başlıyor. İşte well-being, sağlık sigortaları için well-being çalışmaları, işte kaskolar için ekstradan verilebilecek bazı teminatlar ya da kurslar, kurslar, kişiye tanınabilecek değerler. Şimdi bu noktada senin soruna yeniden e, gelirsek, aslında evet, e, satış tarafında yapılacak eğitimler gerçekten çok önemli. Çünkü burada satışta biz biraz böyle başarılı satışçılar nasıl onları modellemeye çalışıyoruz. Gerçekten sigorta sektörü nasıl satılıyor? Biraz önce verdiğim bir örnek vardı. Bunu e, bir şirketin acentesiyle konuşurken gerçekten öğrenmiştik. Ya diyor ben hani satış için o kadar çok şey yapıyorum ki adamın çocuğunu bile okuldan alıyorum diyor. Mesela bir acentenin sözüydü bu. E, şimdi çocuğunu okuldan almak aslında karşı tarafa bir değer veriyor. Tamam, belki sigorta şirketi olarak bu değeri böyle bir e, yapısal bir şey içerisinde koyamayabiliriz ama önemli olan şey müşterinin e, orada e, mantıksal bir değerlendirme yapmaktan ziyade daha çok duygusal bir değerlendirme yapıyor olduğunu biliyor olmamız. Yani duygulara aslında hitap ediyoruz. O duygular da nedir? O günkü ihtiyaçlar, onun daha böyle önemsediği şeyler.
E, bu anlamda mesela biz de verdiğimiz satış eğitimlerimizde hani buna bayağı bir dikkat ediyoruz. Aslında satış yaparken karşı tarafı ürünümüzün ne olduğuyla değil, aslında bu ürünü aldığında yan hizmetleriyle birlikte nasıl kendisine bir faydası olacağını daha çok açıklamaları gerekiyor. Bu anlamda alabilecekleri satış eğitimleri olabilir, pazarlama eğitimleri olabilir. Ee, özellikle bunları karşı tarafa hissettirebilecek iletişim eğitimleri olabilir. Çünkü satış artık sadece yüz yüze de değil, hatta ağırlıklı, yani bizim yüz yüze kanal olarak saydığımız kanallar bile aslında telefonda önce bir arıyor, e-mail'le falan hallediyorlar. E, bu anlamda iletişim eğitimleri çok fazla öne çıkıyor. Hatta iletişimde şöyle kısıtlar var. Şimdi e, biz şu an az çok online konuşuyoruz ama mesela yüz yüze geldiğimizde hem ke- kelimeler kullanıyoruz, hem ses kullanıyoruz, hem de görüntü kullanıyoruz. Şimdi e, ve burada da en etkilisi aslında yüz yüze iletişim, yani görüntü yüzde elli beş kadar bir etkisi var. Şimdi telefonla satış yaptığımız zaman bu görüntü ortadan kalkıyor, kalıyor size kırk beş. E, bazen e-mail üzerinden böyle online dijital satmaya çalışıyorsunuz size web sitesi üzerinden. E, yüzde otuz sekiz ses vardı, o da gitti yüzde yedi. O zaman burada çok zor bir iş yapıyoruz. E, mümkün olduğunca tabii ki as-, gerçek olanı bunun yüz yüze o etkilemeyi yapabilmek ama, e, eğer görsel kısım yoksa sesle ve kelimelerle o yüzde kırk beşle nasıl satış yapabiliriz? E, bunun için iletişim eğitimleri gerçekten önemli olabilir. Daha böyle bir tık yukarıdan baktığımızda aslında çağrı merkezleri, iletişim merkezleri bu anlamda hizmet veren firmalarda da o iletişim merkezinin verimliliği ve etkinliği performans anlamında çok önemli. Ee, yani verimlilik dediğimiz şey işte bir satışı on dakikada mı yapıyoruz, üç dakikada mı yapıyoruz? Yani aynı dakikada kaç satış yapabiliriz'e gelen bir konu. Etkinlik dediğimiz şey ise doğru müşteriyle doğru işi yapmak, yani doğru müşteriyi arayabilmek. Gerçekten o ihtiyacı olan kişilere doğru verilerle ulaşabiliyor muyuz? Bunlar konusunda genel olarak şirketler açıkçası eğitim alabilirler. Bir konuşmanın içeriğindeki o skriptin bir parçası bile aslında müşterinin ikna olması ya da sizi sevmesi ya da sevmemesi konusunda bir ipucu sağlayabiliyor. E, ve hani demin de konuştuğumuz gibi aslında eğitimler ne olursa olsun, hani bir eğitimde yüz tane şey alınıyorsa belki onlardan işte beşi aklında kalıyor, onunu içselleştirebiliyorlar. O yüzden eğitimde sürekli olarak alınması gerekiyor. Bir son bir şey söyleyebilirim. Peki sadece bunu eğitim olarak da düşünmemek lazım. Danışmanlık çalışmalarında da burada mutlaka şirketlerin dış kaynaklara fırsat vermesini tavsiye ediyorum. Çünkü biz ister istemez aynı şirkette mesela iki üç yıl bile çalıştığımızda aslında yavaş yavaş işletme körlüğü ortaya çıkabiliyor. Ee, Orada hep aynı bildiğimiz şey, siz ne kadar kaynak araştırırsanız, ne kadar okursanız bile E, aslında bir işletme körlüğü oluyor. E, bu işletme körlüğünü aşabilmenin en güzel yanı dışarıdan bir gözün buna bakabilmesi. Dışarıdan bir göz baktığı zaman e, hele bir de böyle farklı alanlar, yani farklı şirketlerde de çalışmalar yaptıysa, deneyimi varsa, uzmanlığı varsa bu anlamda size ekstra şey katıyor. Asla ve asla bir danışman e, bu işi oradaki kişiden daha iyi yapar diye bir kural yok. E, buradaki en büyük katkı aslında dışarıdan bakabilmek ve farklı farklı yerde elde ettiği tecrübeleri sizin şirketinize aktarabilmesi. Bu anlamda bu çalışmalardan sigorta şirketleri de faydalanabilir diye düşünüyorum.
Sevgili Can, daha çok hani konuşulacak başlık var ama dediğin gibi süremizin artık sonuna geldik. Yani burada biraz daha hani limitli sürede aslında birçok şeye değinmeye çalışıyoruz. Dünya Gazetesi, Dünya T V işbirliğinde hani bu platformun amacı böyle her şeye ufak ufak değinip böyle ortaya aslında bir hani o Cem Yılmaz'ın hani tabiriyle little little in the middle yapabilmek.
Little little.
O yüzden ben geldiğin için, bizi kırmadığın için teşekkür ediyorum. İnşallah daha sonra yine keyifli sohbetlerde bir arada olmak üzere.
Ben de çok teşekkür ediyorum Cüneyt. Hem sana öncelikle sonra da Dünya Grubu'na, Dünya Gazetesi ve Dünya T V'ye bu fırsatı da bana verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umuyorum anlattığımız şeyler biraz önce eğitimlerde bahsettiğim ufak da olsa karşı tarafa bir şeyler sunmuştur, katmıştır. Çok çok teşekkürler.
Evet, biz teşekkür ederiz. Can Demirağ, Consult Saga'nın kurucusu, eski bir beyaz yakalı, e, sigortacılık geçmişi olan ama şu anda farklı farklı sektörlerde e, bilgi hizmetlerini sunan e, değerli dostumuz bugün bizlerle birlikteydi. Dünya Gazetesi T V ve Dünya Gazetesi İşbirliği'nde bugün yine keyifle sanıyorum herhalde bir sektörü ve konuyu ele aldık diye düşünüyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Bundan sonraki haftalarda ve konuklarla yine bir arada olmak dileğiyle.